Soyka kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hırsızın ev ziyareti, ziyaretin evin, hırs, hırsızın evine ziyaret yapacağız arkadaşlar. Hadi gidelim. Fal çıkmış zaten, patlatmaya gerek yok. Köpek var orada bir tane. Köpeği çeksene. Tamam abi, bir şey demedik. Ev burası galiba arkadaşlar.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Kimsin?
Instagram'dan konuşmuştuk ama.
Soyka sen misin?
Aynen, Soyka benim.
Şu milletin telefonundan dıt yapıp para çalan.
Dıt dıt yapıp. Evet, o benim.
Gel.
Müsaitsin değil mi?
Evet evet.
Çıplak değilsin değil mi?
Yok oğlum ne çıktı ya, gel.
Ha, ne bileyim öyle bakayım da.
Kameran da güzelmiş ha.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Okutak mı bunu?
Yani okuması var yapay zekada ama.
Ben sanki dışarıda gördüm, iki kişiydiniz.
E, kameraman biraz çekindi galiba, korktu gitti de o.
Yine bir şeyler düştü herhalde piyasaya. Hemen bir bakıyorum.
Tabii efendim.
Alo. Oğlum şu an videodayım. Şu an videodayım. Size döneceğim. Şu an videodayım, size döneceğim.
Döner bıçağıyla mı döneceksiniz?
Yok.
Yani mevzu sıkıntı mı?
Yok, bizim mahalleye piyasaya bir şeyler düşmüş gene. Biz yani onlara baktığımız için evet.
He, öyle mi? Böyle mi oturalım?
Nereye isterseniz oturabilirsiniz.
Oturabilir miyim değil mi?
Otur otur geç.
Teşekkür ederim. Şu kamerayı sabitlesem bir yere.
Bir dakika. Arıyorlar. Malzeme düşmüş herhalde gene. Senin için bakmıyorum.
Sakatlanmış mı düşünce?
Kim?
Malzeme.
Kardeş paralar ne kadar?
otuz lira kardeşim.
otuz lira mı? İki tane alayım ya.
Nakit mi alacağım yoksa var mı?
Euro var ya.
Euro mu?
Ee,
Kardeşim bütün yüzde euronun ne işi var? Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
ne yapak abi ya? Paramız yok başka birinden dızladık tabii.
Sen geç bakayım şöyle şu tarafa. Gel bakayım sen şöyle şu tarafa bir.
Hayırdır abi, ne oldu?
Gel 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 gel. Gel bakayım şöyle şu tarafa.
Hayırdır ya, gel gel gel. Bak hele ya.
Sen nereye çocuğusun bakalım?
Ya yeşil elleri çocuk.
Bak şu üstündekileri. Bunlar ne?
Ne hiç bak hele ya.
Sen gel şöyle geç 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 geç. Sen geç bakayım şöyle arkaya.
Abi bırak hele ya. Hayırdır ya.
Geç lan arkaya.
Bırak ya.
Geç lan.
Abi çek lan ya.
Geç lan arkaya.
Benim dikkatimi çekti. Akü müdür bu? Bakabilir miyim?
Evet. O akü şey işte, o bazen malzemelere Elektrik falan veriyoruz, deniyoruz. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu diye.
Priz yok mu evde?
Yani priz kullanmıyoruz elektrik çok geldiği için. Akülerle genellikle işimizi görüyoruz.
Öyle mi? Kaçak elektrik kullanıyor musunuz?
Yok, kaçak elektrikle bizim işimiz olmaz. Devletimizi seviyoruz.
Bunu motordan mı çaldınız? Ne alaka?
Yani onu
Bu inşallah benim elektrikli motorun aküsü değildi. Yani daha yeni geldim. Bu kadar hızlılık olmaz.
yok, bizim çocuklar çalmaz. Ben senin fotoğrafını gönderdim motorun. Çalmazlar yani.
Ama motorunu gönderdin. Akünü göndermiyor.
Olabilir.
Benim motorum değil değil mi bu?
Yok. Senin motorun olsa da geri takarız yani. Var onların üç beş tane var bizde.
Öyle mi?
Sıfır, evet.
Peki değilse sıfırını takabilirsiniz.
Sıfırını takarım sana değilse.
Hediye edersiniz. Teşekkür ederim.
Evet evet.
Ben de ev hediyesi getirdim bu arada arkadaşlar. Göstereyim mi?
Evet.
Tabii getireyim bir saniye. E şöyle bir ayakkabı.
Evet.
Yalnız bu benim ayakkabımdı.
Kullanılmış ama bu.
Evet, anlatayım. Bu benim ayakkabımdı.
Evet.
Ben terlikle giderim. İş, iş galiba.
Fotoğraf atıyorlar.
Fotoğraf mı atıyor?
Evet.
Bakabilir miyim?
Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz üzere yedi sekiz tane mesaj var.
Bisiklet. Klima düşmüş.
Evet, belki buraya takarım.
Güzel malzemeler var. Şöyle. Yani ayakkabı benim.
Kısa bir süre evimize rica ediyorum.
Tabii tabii.
Anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Dışarısı müsaitse bir etrafı gezebilir miyiz? Kameramanım yok ama ben kendim taşıyıp
Olur olur, gezelim dışarıyı.
bir sıkıntı olmaz değil mi?
Yok, sıkıntı olmaz. Sen önden buyur.
Tabii tabii.
Beraber çıkalım, ben önden geleyim.
Tabii ki. Benim motor nerede?
Benim motoru çalmış bizim çocuklar.
Çalmış mı?
Ee, ben arar getirtirim onu sana. Gel bahçeye gezer.
Gelir değil mi motor?
Gelir gelir. Ararsın sen sana.
Yani misafir sonuçta.
Bunu da yeni düşürmüşler. Her yeri toprak moprak işte. Görüyor musun?
Köpeği de mi çaldınız?
Yok, o bizim evimizin ilk göz ağrı. Şile kızımız.
Bu hırsızlık eğitimi var mı köpeğin?
Yani onu hiçbir yere çıkartmıyorum. Genelde evde bekçilik yapıyor. Akşamları polis geldiğinde bana haber veriyor.
Öyle mi?
Ağlayarak, evet.
Güzel, çok iyi.
İşte gördüğün gibi burada annem işte kıyafet miyafet sermiş falan.
Araba da çalmışsınız galiba.
Araba.
Evet, el arabası.
El arabası zaten yani ihtiyacımız olduğu için devam ediyoruz. Hem ön tarafta girişimiz var hem arka taraftan girişimiz var. Hırsız polis geliyor. Polis geliyor.
Polis mi geliyor?
Polisler geliyor. Benim kaçmam lazım. Görüşürüz.
Ben ne yapacağım? Motorum? Tezgah mı lan bu? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, dav sağ olasın, davetimi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldin. Sağ ol.
Öncelikle bit pazarında falan şubeniz var mıdır?
Bit pazarında şubemiz yok. Huzur evlerinde şubemiz var.
Çok huzurlu gözükmüyor ama yani şubeniz varsa huzurlu değildir.
Evet. Yok. Huzur evlerinde olduğu için çok huzurlu bir şubemiz var. Bit pazarından daha sakin. En azından zabıta yok.
Kontrol yok.
Bu mesleğe nasıl başladınız?
Güzel parası yoktu. Yani sonradan benim de para kazanmam gerekti. Evliyim yani. Çoluk çocuk sahibiyim. Yalnız konuda burayı kesersen iyi olur.
Yok tabii ama bir şeye merak ediyorum yani.
Hanımım hırsızlık yaptığımı bilmiyor.
Ee, çocuktan çalıntı mı?
Yok.
Kendi çocuğunuz.
Evet.
İyi güzel tamam.
Oğlum çocuğu da çalacaksak biz neye yaşıyor ki?
Yani meslek alışkanlığı olabilir diye söyledim.
Yok. Olmaz.
Olmaz değil mi öyle bir şey?
Bizim çocuklar sınırımızdır, kırmızı çizgimizdir.
Bu arada keşke bir klima çalsaydınız. Yani eviniz çok sıcak ama.
Ben de o konuya değinecektim. Bura benim hırsızlıktan sonra malları saydığım ufak bir evim bura yani. Orijinal evim değil. İşte gördüğün gibi buralar bizim olduğu için dedemin tavukları var, araba var. Bunun üstünü niye kapatmışlar? Herhalde yeni çalmışlar diye kapatmışlar.
Çalıntı araba mı bu?
Bak bir tane de köyden tekne getirmişler. Onun da üstü kapalı. Diğerleri zaten bizim işte gördüğün gibi mallar.
Bunlar satışta mı şu anda?
Yani istiyorsan alacaksan sana satabilirim yani.
Yani çalıntı mal almam da.
Yani çalıntı mal niye almıyorsun onu anlamadım.
Çalıntı olduğu için olabilir mi acaba?
Senin kameracın, kameramanın yok herhalde. Ben çekeyim mi seni? Biraz istiyorsan ben seni çekeyim, etrafı gez.
Yani şu an biraz olur. Şöyle vereyim size.
Kameran da güzel ama ha bu arada.
Sağ olasın. Yani başka bir senin, senin şurası ne oluyor? Abi gel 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 abi. Şimdi bunları çalarken vinçle mi alıp götürüyorsunuz? Kendiniz mi taşıyorsunuz?
Yani bu arabalar gelmeden önce sağlam bir şekilde geliyor.
Evet.
Bizim arkada hangarımızda dağıtılıp bir şekilde buraya hurda olarak geliyor. Bize yarayan parçaları biz alıyoruz, satıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz.
Bir de benim motor gelecek mi? Yani misafir olarak geldik. Saatimi de yemişsin orada, sağ olsun geri verdin de.
Evet. Senin motor da geri gelecek birazdan. Ben aradım çocukları, geri getirecekler.
Yani ben yanlış anlama geldiğime biraz pişman oldum.
Yok yok.
İçimden geldi, kusura bakma. İçimden geldi.
Gel oğlum. Yani hediye getirdin, ayakkabıyı da geri aldın ayağımızdan. Sonra saatten maatten motordan bahsediyorsun. Motor size hediye olsun mu?
Ya motor sana niye diyorsun?
O da doğru. Var bizde bir sürü var.
Ben senden terlik istedim, yok dedim. Ben de geri aldım ayakkabıyı.
Terlik alırım şimdi, caddeye çıkacağız.
Şimdi arkadaşlar Instagram'da bu arkadaşla konuştuğum zaman hiçbir şekilde sıkıntı olmayacak.
Arkadaş mı?
Ne diyeyim? Altın çocuk. Altın çocukla konuştuğum zaman arkadaşlar hiçbir şekilde sıkıntı çıkmayacak dedi. Sen bizim misafirimizsin dedi.
Gel kardeş gel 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 gel.
Bak çantam çalınmasın diye nasıl tutuyorum bak.
Gel çantana bak. Gel sana.
Ne abi? Bana ne yapacaksın?
Ne konuşuyorsun oğlum? Sen bize ne anlatıyorsun lan?
Bizi mi sikeceksin abi?
Sen bize ne anlatıyorsun lan?
Böyle mi anlaştık biz abi?
Sen bize ne... Ver lan çantayı. Ver lan.
Bırak hele ya.
Ver, ver lan çantayı.
Böyle mi anlaştık ya? Bırak hele ya. Ha. Ver çantamı.
Kardeş kusura bakma, çantanı çalmıştım ben. Geri getirdim ben senin çantanı.
Önemli değil senin. Ben bir bakayım.
Bizim çocuklar da benden geri çaldığı için bak içinde bir şey var mı? Bu arada kolayı ben aldım.
Vallahi çok teşekkür ederim valla.
Sıcakta geziyoruz ya sabahtan beri. Bunu çalmamışlar bugün.
Yalnız bunun kablosu nerede? Hadi kabloyu çaldı. Başlığı niye çalmıyor? Kablosu nerede bunun?
Ha, yeni kapı kablo alırım. Şimdi A yüz birden alırım.
Evet.
Karşıda A yüz bir var. Oraya da gidelim.
Ne dersen, ne, ne dersen, ne dersen ben inanıyorum sana ne dersen.
Gelin en ferah var. Evet.
Gidelim ama parasıyla. Şam'da. A yüz birden bir şey çalmıyor.
Daha önce üçüncüde de dayak yedik zaten.
Harbiden nereden gelirsen?
Al ben arabaya. Benim sana kablo borcum vardı değil mi? Daha önce çalınmıştı ya.
Evet evet.
Bak sana bir kablo, kendime bir kulaklık. Çok oldu ama bu ya.
Bu nasıl bir hırsızlıktır kardeşim benim?
Olmadı değil mi?
Yok olmadı. Beceremiyorsun sen bu işi.
Neyse şurada kalsın, hadi gidelim.
Gidelim.
Al kardeş. Motorun da burada. Dosta ihanet olmaz bizde. Buyur baba.
İhaneti yap yap sonra ihanet olmaz he.
Kardeş ben dedim ama bak bizim çocuklara dedim ki çalmayın dedim. Fotoğrafını videosunu alalım. Zaten bir, tür, bir sürü tantana oldu. Başımıza neler geldi gördün. Heh. Al. Oğlum ne yapıyorsun lan sen?